İsa aleyhisselam'ın inmesi, Allah Dımeşk'te Emevi Camii'nin doğusundaki beyaz minareye iki ellerini meleklerin omuzlarına dayamış olduğu halde İsa aleyhisselam'ı indirecek. İsa aleyhisselam'ın yüzünden inci tanesi gibi terler dökülecektir. Misk saçan kokusu 15 kilometreden duyulacaktır. Sonra Kudüs'ün Led kapısında Deccal ile karşılaşacak ve onu harbesiyle vurup öldürecek ve Deccal'ın kanı yerin dibine kadar akacaktır. Sonra İsa aleyhisselam cenneti bir kavme müjdeleyecek ve onlar da ona uyacaktır. Sonra Allah'ın vahyi üzerine İsa aleyhisselam cemaatle birlikte Tur-i Sina'ya çekilecek. Bir taraftan Yecüc ve Mecüc bütün mefsedet ve melanetlerini icra edeceklerdir. Kudüs'e geldiklerinde yeryüzünde ne kadar insan varsa öldürdük, şimdi de göklerdekileri öldürelim diyecekler ve oklarını havaya kaldırıp atacaklar. Sonra Allah küçük böcekleri bunlara musallat edip onları helak edecek. Sonra Tur Dağı'nda adamları ile birlikte yere inen İsa aleyhisselam bunların leş kokularından kurtulmak için dua edecektir. Allah da leş kaldıran kuşlarını gönderip bunları denize döktürecektir. Ortalık yeniden düzelecek, yağmurlar yağacak, bitki ve yeşillikler çoğalacak, bet ve bereket olacaktır. İşte bu sırada öyle bir düzen olacak ki, kurt koyun ile yürüyecek ve yıkılan şehirler yeniden tamir edilecektir. Resul-i Ekrem buyuruyorlar ki, İsa aleyhisselam yeryüzüne inip bütün put ve haçları kırdıktan ve yeryüzünü adaletle düzene koyduktan sonra Mehdi ile buluşacak. Aralarındaki anlaşma neticesinde Mehdi imam olup namazı kıldıracak, İsa aleyhisselam ise 7 yıl halifelik yapacaktır. İsa aleyhisselamın ilk yardımcıları Ashab-ı Kehf olacaktır. Onlar İsa aleyhisselam ile hac edecek ve 7 yıl sonra İsa aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'ye göç edecektir.